Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin ve ya Ekremel Ekremin. Kâle Allahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi halqus semavati vel ard ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum inne fî zâlike lâyâtin lil âlemin. Sadakallahul aliyyul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İyyâkum vel hasede fe innel hasede yekulu hasenati kema te'kulun nâru el hatabe. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, Rabbimizin esenliği, mağfireti üzerinize olsun. Rabbim bizleri, sizleri Cuma saatinin hürmetine, Cuma gününün bereketiyle her türlü bela, musibetlerden, her türlü görünür görünmez kaza ve belalardan, felaketlerden Rabbim bizleri ve sizleri muhafaza eylesin. Bugünkü sohbetimiz, bugünkü vaazımızın konusu birlikte bereket, kardeşlikte rahmet vardır. Birliktelikte bereket vardır. Kardeşlikte rahmet vardır. Değerli kardeşlerim, innel cemaate rahmetun vel firâketu azabun. Birlik olmakta ne vardır? Rahmet vardır. Güzellik vardır, bereket vardır, huzur vardır, saadet vardır. Her türlü nimetlere ulaşabilme kolaylığı vardır. Firakta ise ayrılıkta, gayrılıkta, yalnız olmakta ise azap vardır, zorluk vardır, başarısızlık vardır, hüzün vardır, mutsuzluk vardır, menfi, olumsuzluk vardır. Rabbimiz Azze ve Celle o yalnızdır. Yalnızlık ona mahsustur. Yalnızlık ona güzeldir. Biz hepimiz birbirimize muhtacız. Maddi değil de manevi olarak. Maddi olarak da insanlar bize muhtaçtır da asıl gayemiz biz maddi manevi olarak bize muhtacız. Birbirimizin saygısına, birbirimizin şefkatine, birbirimizin merhametine biz nedir? Muhtacız. Dikkat ediyor musunuz? Öyle bir zamandayız ki Nimetler çok. Allah Azze ve Celle her türlü imkanı bize vermiş. Her şeyimiz var. İstediğimiz yemekleri yiyebiliyoruz. İstediğimiz değerli kardeşlerim araç gereçleri alabiliyoruz. İstediğimiz malı mülkü elde edebiliyoruz. Çoğu insan öyle. Evet, fakir insanlar da var. Ama çoğu insan genelde durumu elhamdülillah iyidir. Ama bir eksik vardır. Eskisi gibi insanların birbirine merhamet etmesi, birbirine sevgiyle bakması, birbirine şefkatle muamele etmesi eksikliği vardır. Nerede hani diyoruz ya o eski samimi sohbetler, bizler birbirimizin evine giderdik, sohbet ederdik, muhabbet vardı, saygı vardı, sevgi vardı, acıma hissi vardı. Ama değerli kardeşim şu anda yani insan akrabasını sormuyor, sıla-i rahimi yapmıyor. İnsanlar değerli anne babasına saygı göstermiyor. Yakınlarını değerli kardeşim onlara merhamet etmiyor. Öyle bir zamana geldik ki insan komşusunu, arkadaşını, dostunu, akrabasını yolda bırakmış, yardım etmiyor. Halbuki Rabbimiz Azze ve Celle bizden ne istiyor? Yani وَآتِ ذَا الْقُرْبَ حَقَّهُ. Yakın akrabanın hakkını ver. Hakkı neyse maddi ve manevi yardımcı ol, destekçi ol. Hani zekat verirken bile yabancıya verdin, yabancı bir yetime, yabancı bir yoksula, yabancı bir fakire verdiğin zaman sevabı bir tane ise yakınına, akrabana zekat verdiğin zaman, sadaka verdiğin zaman sevabı iki tanedir. Hem zekatının sevabını alıyorsun hem de sıla-i rahim yapmışsın. Yakın akrabana destekçi olduğun için Allah Azze ve Celle sana iki kat sevabını verir. Evet değerli kardeşlerim, biz Müslüman kardeşlerimizin derdiyle dertleneceğiz ki hayatımıza bereket olsun, kardeşlikte rahmet olsun, güzellik olsun. İnanın cennete girebilmenin anahtarı nedir biliyor musunuz? Müslüman kardeşini sevmekte geçer. İnsan oğlu, Müslüman olan bir insan, mümin olan bir insan iman etmedikçe cennete giremez. İman etmedikçe cennete giremiyorsa iman da ne zaman kamil olur? Mümin kardeşini eğer ki onun derdiyle dertlenirse, mümin kardeşini severse, mümin kardeşinin sevgisi kalbinde varsa o zaman cennete gidebilir. O zaman o imanın bir anlamı vardır. Nedir yani? Ben Allah'a inanıyorum.
O kadar. Ben Allah için canımı veririm. Bu kadar. Sadece sözle. Ne namaz, ne ibadet, ne taat, ne oruç, ne helal rızık. Müslüman kardeşine karşı kindar, nefret dolu. Bulursa bir kaşık suda boğacak haldedir. Ondan sonra Müslüman kardeşinin mutluluğundan mutlu olamıyor. Onun ferah gününde yanında değil, zor gününde de yanında değil, kara gününde de yanında değil. Müslüman kardeşini sevmiyor. Ne camide, ne caddede, ne sokakta, ne alışverişte, ne de orada, ne burada, ne de şurada. Hiçbir yerde dayanamıyorsun, tahammül edemiyorsun. Küçücük şeylerden insanlar değerli kardeşim maalesef birini öldürme seviyesine geliyor. Küçücük olan bir kargaşadan, küçücük olan bir tartışmadan insanlar katil bile oluyor değerli kardeşim. O yüzden yani cennete girebilmemiz için, imanımızın kemale erebilmesi için bizim Müslüman kardeşlerimizin derdiyle dertlenmemiz lazım. Biz mesela yemeğimizi, içeceklerimizi hani yiyoruz, afiyet olsun, helal hoş olsun. Peki biz yanı başımızdaki komşumuzun ne yediğini, ne içtiğini biliyor muyuz? Acaba durumu iyi mi, kötü mü? Hani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuyor mu? Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizi peygamberimizin yoluna kurban olanlardan, onun yolunda, Allah yolunda şehit olanlardan Rabbimize eylesin. Hani nerede? O yüzden değerli kardeşlerim, evet, yani Rabbimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mecmu'l Evsat Tebariden geçen, Taberani'den geçen bir hadis-i şerife göre men lem yehtemme bi emril muslimine feleyse minhum. Müslümanların derdini kendine dert edinmeyen Müslümanlardan değildir. Dert edineceksin. Bir Gazze olayı vardı kardeşlerimiz, değil mi? Gazze'nin gözyaşını kendine dert edinip Gazze'de o akan kan, haksız yere akan kanlar, ondan sonra o insanların o kadar zahmet çekmesi, o kadar büyük felaketlerle değerli kardeşlerim göğüs germesi, onların yani şehit olmaları, onların evlerinin yok olması, kül olması, açlıktan ölmeleri, yani bile bile kasten açlığa terk edilmeleri, bütün bunlar eğer bizim kalbimizde, yüreğimizde bir dert yaratmıyorsa, Bir derdi eğer yüreğimizde, değerli kardeşlerim, yüreğimizde, kalbimize bir dert çıkmıyorsa, çıkaramıyorsa o zaman bizim cennete girmemiz hayalidir değerli kardeşlerim. Namazla, oruç ile, ibadet ile yetmiyor. İmanın kemale erebilmesi için mutlaka Müslüman kardeşinin derdiyle dertlenmen lazım. Rabbim o derdi bizlere nasip eylesin. Eğer bir insan Allah derdiyle, Müslüman kardeşinin derdiyle dertlenmese Allah ona başka çok dertler verir. Boş dertler verir. Ona nefsinin esiri olma derdini verir. Şehvetinin esiri olma derdi verir. Paranın esiri olma derdi verir. Dünyaya kavuşma, ün ve şöhret sahibi olma, bir makama gelebilme, sırf insanlar desin diye, reklam ve şov olsun diye Allah ne yapar? Bu insana İslam derdi olmadığı için, Allah derdi, ahiret derdi olmadığı için Rabbimiz ona suni dertler verir. Ne derdi? Takımını izler, değerli kardeşim, gol yediği zaman, takımı gol yediği zaman ağlar. Gözyaşı döker ya. Biz küçücük çocukları görüyoruz. Tamam, maç izliyoruz, biz de izliyoruz ama o kadar aşırıya gitmek doğru değil. Küçücük çocuklarını mesela şeye götürüyorlar, stada. Bu aralar Beşiktaş'ın durumu iyi değil. Mesela çocuklar, bir örnek veriyorum. Çocuklar ne yapıyor biliyor musun? Baba çocuğunu götürüyor, <laughs> gülüyorsunuz değil mi? Baba çocuğunu götürüyor. Ondan sonra Beşiktaş yenildi diye çocuk gözyaşı döküyor ya. Derde bakar mısınız? O adamların umurunda değil. 90 dakika oynadıktan sonra adam zaten şeyiyle, yani o Ferrari'siyle gidip eğlenmesine bakıyor. İçkisine gidiyor. Kumarına gidiyor. Keyfine bakıyor. O küçük çocuk niye ağlasın ki ya? Neden ağlasın? Bu dert midir değerli kardeşlerim? Bizim çocuklarımız evet ağlayan oldu. Küçük çocuklarımız Gazze için gözyaşı döken, oradaki kardeşlerimiz öldü diye, açlıktan öldü diye, evi yıkıldı diye üzülen küçücük çocuklarımız Müslümanların çocukları oldu. Allah razı olsun, öyle olsun. Gerçek Müslümanlık budur. Öyle filmler için, öyle değerli kardeşlerim diziler için, öyle maçlar için ağlamak suni olan bir derttir. Rabbim bizi dünyanın derdiyle dertlenenlerden eylemesin. Men lem yehtemme bi emril muslimine feleyse minhum. Müslümanların derdini kendine dert edinmeyen bir insan Müslümandır, zayıf Müslümandır. Eksik bir Müslümandır.
Değerli kardeşlerim, bizim cennete girmemiz, bizim bu dünyada ve ahirette mutlu olabilmemizin anahtarı Müslüman kardeşine saygı göstermek, merhamet etmek, onu sevmek. Bakınız, inanın biz sadece 5 vakit namaz değil, yemeği içmeyi bırakalım, tamam mı? Ondan sonra çalışmayı da bırakalım. Gelelim sabahtan akşama kadar saf içinde kalalım, namaz kılalım birlikte, melekler gibi. Hani melekler arşın etrafında dönerler, Allah'a secde eden melekler. Doğduğu günden ölünceye kadar sadece Allah'a secde eden, binlerce, milyonlarca yıl Allah'a secde eden, şunu diyen, Subhanallahi ve elhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu ekber diyen melekler vardır. Allah'a tesbih eden melekler vardır. Melekler gibi saf tutsak bile, eğer ki o safın içinde bir tane Müslüman kardeşimize karşı kalbimizde bir buğz varsa, bir onu hor görme varsa, bir nefret varsa, bir kin varsa, yeme, içme, çalışma, sabahtan akşama kadar secdede kal. Allah'ın senin o secdene ihtiyacı yoktur. Sadece ibadet tek değil. İbadet niçin vardır? Niçin cuma günü var? Biz birlik olalım değil mi? Kalbimiz kaynasın değil mi? Hepimiz aynı anda secdeye gidiyoruz. Aynı anda kıyamda duruyoruz. Aynı anda Allahu Ekber diyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Aynı anda Subhane Rabbiyel Azim diyoruz. Aynı anda Elhamdülillah diyoruz. Bundan daha güzel bir şey var mıdır? Dünyada bizim dinimiz gibi mükemmel bir din var mıdır? Yok. Elhamdülillah. İşte bütün bunlara biz fiziki olarak, görsel olarak bunu yapıyorsak kalbimiz ne olsun? Kalbimiz birbirine bağlansın. Hatta PeygamberEfendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her namaza başlarken kamet bitme esnasında ne diyor? İttasilu sufuvekum rahimekumullah. İttasilu sufuvekum esabena ve esabekumullah diyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Saflarınızı sıkı tutun. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Allah sizi affetsin. Allah sizi bağışlasın. Niye bunu söylüyor? Eğer ki bakın görsel olarak Müslümanlar saf yaparken omuzlarında, ayak uçlarında veya topuklarda eğer ki bir şey varsa, hani safta bir düzensizlik varsa o düzensizlik kalbe gider, biliyor musunuz? Müslüman kardeşine hem namazın olmuyor hem de Müslüman kardeşine karşı durduk yerde bir buğz, bir nefret oluşuyor insanın kalbinde. Bizim asıl gayemiz nedir? Sadece namaz kılmak değil, sadece oruç tutmak değil, sadece ibadet etmek değil, sadece Kur'an okumak değil. Biz asıl amacımız Müslüman kardeşimizin kalbini, duasını almaktır. Bugünkü sohbetimiz, vaazımız bu. Birlikte bereket, kardeşlikte rahmet vardır.
Kardeşi için canı yanan, kardeşi için sevinen, Müslüman kardeşi için değerli kardeşlerim, yani fedakarlık yapan, vefalı olan bir insan Allah'ın izniyle ameli çok az da olsa cennete girecektir. Allah'ın izniyle cennete girecektir. Bu yüzden ne diyoruz? Cennetin anahtarı bizim birbirimize olan sevgimiz, bizim birbirimize olan muhabbetimiz, bizim birbirimize olan değerli kardeşimiz şefkatimizdir. Bakınız Müslim'de geçiyor bir konusunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Bihasebi imri'in mineşşerri. Şer olarak, kötülük olarak yeter. Hani bu adam başka bir şey yapmasın. Cehenneme mi girmek istiyor? Azabı mı istiyor? Kötülüğü mü istiyor? Felaketi mi istiyorsun? Şimdi sana açıklayacağım bu günah yeter. Nedir o günah? En yahkire ahâhul muslim. Müslüman kardeşini hor görmesi bir insan için kötülük olarak yeter. Hor görmeyeceğiz değerli kardeşlerim. Müslüman kardeşini hakir gören, Müslüman kardeşine karşı kibirli olan, kendini üstün gören, parasıyla, malıyla, servetiyle, diplomasıyla, makamıyla değerli kardeşlerim, kendini üstün gören, şöhretiyle, boyusuyla, ırkı kendini üstün gören kişi var ya, cehennemin dibine girer. Ben kesin konuşmuyorum. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor. Kötülük olarak yeter. Şer olarak yeter. Şerli insanların yeri neresidir? Cehennemdir. Rabbim Azze ve Celle bizleri Müslüman kardeşini bir Hızır misali görenlerden eylesin. Hızır misali. Müslüman kardeşimizi ne göreceğiz? Evet, ben seni görmedim. Senin dilinle günah işlemedim. Senin günahını da görmedim. Sen benim gözümde masumsun, temizsin, güzelsin, iyisin. Ben kendi günahlarımı görüyorum. Kendi eksiklerimi görüyorum. O yüzden ben de şu anda kendimi söyleyeyim. Buradaki herkes benden üstündür. Ben yürekten ve içten söylüyorum. Bu camide Halil Rıfat Paşa Cami içerisindeki olan bütün cemaatimiz, herkes benden üstündür. Herkes benden üstün. Niye? Çünkü ben kendi günahımı görüyorum, biliyorum. Kendi hatalarımın şahidiyim. Ama sizin hatalarınızın şahidi değilim. Benim gözümde sizler değerli kardeşlerim gerçekten de kamil Müslümanlarsınız. Kamil müminlersiniz. Böyle göreceksin ya. Kibirli olan insanın kalbinde kibir olan bir insanın cennete girmesi çok zordur. Bakınız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kim kalbinde ya zerre kadar, bir atom zerrecik kadar, küçük bir kütle kadar, hani böyle ışığa baktığınız zaman etrafına zerrecikler, böyle küçük parçalar gözüküyor ya, o tozlar. Onun kadar kalbinde Müslüman kardeşine kadar karşı kibir olan bir insanın değerli kardeşlerim yani cennete girmesi çok zordur.
Aynı şekilde İyyâkum vel hasede fe innel hasede yekullu hasenâti kemâ te'ekulun nâru el hataba. Haset etmekten sakının diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Zira o da ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi haset de ne yapar? İyilikleri bitirir. Kıskanç olan bir insan asla mutlu olamaz. Kıskanç olan, haset olan bir insan var ya, hasta olur. Hasetçi olan bir insan mutlu olamaz. Allah sana bir şeyler vermiş. Allah sana bir rızık nasip etmiş. Allah sana bir mahiret, bir mahirlik vermiş. Allah Azze ve Celle sana bir güzellik vermiş. Sana bir yani yeterlilik değerli kardeşlerim. Sana bir gerçekten güzel bir nimet vermiş. Bunu gören bir insan haset ediyorsa Allah Azze ve Celle onun ibadetini siler. Onun namazını siler. Onun Kur'an okuyuşunu siler. Onun sevaplarını siler. Bundan dolayı Rabbim Azze ve Celle bizleri değerli kardeşlerim hasetten uzak olanlardan eylesin. Gerçek Müslüman olanlardan eylesin. Müslüman Müslüman kardeşine zulmetmez. Ne eliyle ne diliyle zulmetmez ve Müslüman Müslümanın ihtiyacını giderir. Ve Müslüman biraz önce söylediğimiz gibi ne yapmaz? Müslüman diğer Müslüman ırkı ne olursa olsun, Türk olsun, Kürt olsun, Acem olsun, Farisi olsun, Arap olsun, kim olursa olsun kendi ırkını ondan üstün tutmaz. Kendi ülkesini, kendi toprağını değerli kardeşim ondan üstün tutmaz. Irkçılık yapan bir Müslüman sonu değerli kardeşim felakettir. Sonu nedir? Zelil olmaktır. Bundan dolayı Rabbim bizi her türlü ırkçılıktan, her türlü şerden, her türlü hasetten, her türlü kötülüklerden, her türlü zulümden Rabbim bizi uzak olanlardan eylesin. Son olarak bunu söyleyelim ve namaza geçeceğiz. Kim bu dünyadayken Müslüman kardeşinin bir ihtiyacını giderirse, yardımcı olursa Allah Azze ve Celle o kişinin kıyamet gününde ihtiyacını giderir. Kesinlikle böyle. Ne mutlu insanlara yardımcı olanlara. Siz Müslüman kardeşinize yardımcı olduğunuz an Allah da size yardımcı olur. Hatta siz Müslüman kardeşinizi sevindirdiğiniz zaman, fakir, miskin, yoksul bir Müslüman kardeşini sevindirdiğiniz zaman Allah Azze ve Celle kendi dinine yardım etmiş gibi size sevap kazandırır. Ahirette de sizin yüzünüzü de güldürür. Rabbim Azze ve Celle bizleri değerli kardeşlerim kendi nefsi için düşündüğünü Müslüman kardeşi için de düşünenlerden eylesin. Evet değerli kardeşlerim, bir